Randevu büyük ihtimalle hafta ya da sonraki hafta.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz hastaneden geldik yine saat 12.30. Saat kaçta çıktık evden? 5.30'da kalktım. 6 gibi evden çıktık. Bizi Emre bıraktı. Ondan sonra işte o kadar saçma bir sistem var ki 6.30'da hastanenin önündeydik. İlk gelen bir kadın vardı bizden önce. Gelmiş. Ta 5.30'da mı ne de dedi, hastanenin önüne gelmiş. Gelen herkesin ismini aldı. O şekilde biz de 12. sıradaydık. Ondan sonra hastanenin açılmasını bekledik. Dış kapının daha doğrusu. 7.30 gibi kapıyı açtılar. Şurayı pişir annem. Ondan sonra içeri alındık. Herkesin işte sırası verildi. Sıraya göre tekrar 9'u 40 geçe de Ayşe'yi aldılar. Yeter bence. Böyle diş... Tamam, o pişer sıcaklığıyla. Bir tane ana dişini çektiler. Biraz da enfeksiyon kapmış. Tuzlu suyla gargara yap dediler de ağrı kesici, eğer ağrırsa ağrı kesici kullanabilirsin. Antibiyotiğe gerek yok dediler. Böyle oradan geldik. Şimdi poğaça almıştık. Ben bir tane yedim de Ayşe bir tane yedi sabah, tabii çok erken yedi. Böyle tekrar acıktık. Onunla beraber yiyecek. Çay demledim kendime. Öyle arkadaşlar, onu alabilirsin Ayşe. Bir de yarın Ayşe'nin doğum günü. Aslında bu sefer niyetim böyle işte pasta falan yapmak niyetim yoktu. Bir tane küçük pasta alır öyle kutlarız diye düşünmüştüm. Ayşe Hanım doğum günü istiyor. Öyle pastasını yapacağım. Ama şu anda o kadar yorgunum ki hiç yapasım da yok. Yani hiç gözüm kesmiyor. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Akşamüstü yaparız artık. Biraz dinlenelim, bir çayımızı içelim. Yemeğim de yok. Makineyi boşalttım. Şimdi geli gelmez bir duş aldım. Ondan sonra makineyi boşalttım. Öyle arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Tekrar görüşürüz. Bir de şöyle cüzdan aldım bugün gelirken. Benim cüzdan biraz daha büyük bundan. O yüzden çantaya su falan zor sığıyordu. Böyle küçük bir cüzdan istiyordum yanıma. Böyle bir şey. Kahvaltımızı yaptık. Bir makinede çamaşır attım makineye. Onlar yıkansın. Böyle pasta malzemenin pandispanyası için malzemelerimi hazırladım. 6 tane böyle büyük boy yumurtam var. Bir su bardağı toz şeker, vanilin ve kabartma tozu, bir su bardağı nişasta ekleyeceğim. Bir su bardağı da un. Pandispanya malzememiz bu kadar. Şimdi yapımına geçelim. Beraber yapalım. Yumurtanın beyazını ve sarısını ayrı ayrı çırpacağım. Şöyle bunları karıştırmadan ayırmamız gerekiyor. Bir önceki sene miydi galiba, tam hatırlamıyorum ama ondan önceki yıldı galiba. Evet, geçen yıl hazır almıştık. Önceki yıl yapmıştım bu tarifle pandispanyayı. Çok güzel olmuştu. Çok güzel kabarmıştı. İnşallah yine öyle tuttururum. Pandispanya yapmak biraz zor.
Panispanyayı bir gün önceden yapmak daha kolay oluyor. Ertesi güne hem işimiz azalıyor hem de dilimlemesi çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Size de tavsiyem. Kremasını da ben bugünden yapacağım. Yarına sadece birleştirmesi kalacak. Ayrıca dinlenince de daha lezzetli oluyor pasta. Şimdi bu beyazına bir su bardağı şekerin yarısını ekleyeceğim. Yarısını da sarısıyla çırpacağım. Şöyle tamam. Bakın kıvamı şöyle. Tıraş köpüğü gibi. Aslında bir tık daha çırpabilirdim ama yeter. Yoruldum. Artık bunu kenara alıp şimdi sarısına geçelim. Şöyle sarıları, şu yarım su bardağı şekeri de buna ekliyorum yine. Şöyle şu kadar da böyle ılıktan bir tık sıcak bir su ekliyorum arkadaşlar. Yine çırpalım. Ay yeter, çırp çırp çırp. Kolum ağrıdı. Şöyle oldu bunun kıvamı da. Şimdi artık çırpıcıyı kaldırıyorum. Bundan sonra elle yapıyoruz. Şimdi yumurta buralara biraz sıçramış. Neyse. Şöyle eleğime bir su bardağı un, bir su bardağı nişasta, vanilin ve kabartma tozunu ekleyip bunları bir karıştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra eleyerek 3 aşamada yumurtanın sarısına ekleyeceğim. Yavaş yavaş söndürmeden karıştırarak. Şöyle bir nişasta. Bunu al kızım. Ay inşallah güzel olur pişince. Kabartma tozunu da ekliyorum. Aha, yine battı etraf. Bismillah. Artık kalan tüm beyazları ekliyorum. Ya. Canımın yağlı kağıdımı şöyle kaplamaya çalıştım. Şuraları yırttım. Yani zor, şu altları sokunca şuralardan, kenarlardan böyle yırtmak zorunda kaldım. Yapışmasın diye bunu yaptım. Rahat çıksın diye. Şöyle bakın kıvamı çok güzel oldu. Allah'ım inşallah güzel pişer.
Şimdi bunu şöyle hafiften kenarlarına bulaştırıyorum. Pandispanyam hazır arkadaşlar. Şimdi bunu fırına verelim. Fırınımı 170 derecede açtım. Bir de içerisine böyle bir borcama şey koyacağım. Su koyacağım. Bunu fırına yollayalım. Buralarda böyle dağıldı biraz. Şimdi kremasını hazırlayacağım. Kremayı iki katı yapacağım. Her zamanki yaptığım ölçüden. Yani 5 su bardağı süt ekleyeceğim. Normalde 2,5 bardakla yaparım. Ama bugün biraz fazla olsun. Bol kremalı. 3, 5 bardak. Böyle 3-4 yemek kaşığı gelecek şekilde yağını koydum ve bir su bardağı toz şekeri ekleyip bunu ocağa alıyorum. Geriye kalan hazırlığını yapalım arkadaşlar. Şöyle 3 tane yumurta kullanacağım. Yumurtası 6 yemek kaşığı da nişasta. 4. Şimdi bunları güzelce karıştırmamız lazım. Pütür kalmayacak şekilde. Şimdi sütüm böyle kaynamak üzere arkadaşlar. Bayağı bir ısındı. Şöyle sıyıralım. Şimdi bunu sürekli karıştıracağım. Ayşeciğime. Böyle şunu da yanıma aldım. Küçük vantilatörü var ya, mutfakta durulmuyor. Alt tarafta fırının sıcaklığı vuruyor. Bir taraftan ocak, piştim. Gerçekten piştim. Bugünlerde bunu böyle tezgaha koyuyorum. Bir şeyler yaptığım zaman. Vaziyet bu. İçeride büyük de var da o salonda kullanıyoruz. Onu getirip götürmeyeyim dedim. Şöyle bakın, kremam da bayağı bir koyulaştı. Bu arada eğer bu yaptığınız krema daha sonradan soğuyunca çok katı eğer sertleşmiş olursa birazcık soğuk sütle kıvamını açabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmuyor yani. Bunu da söyleyeyim. Pandispanyayı da göstereyim size, bakın. Belli oluyor mu? Evet. Çok güzel kabardı. İnşallah sönünce fazla sönmez. Fırınımın kirini pasağını görmeyin bu arada. Geçen karnıyarık yaptım. Ocakta kızartmak istemedim. Yani bir ikisini kızarttım ama baktım olacak gibi değil. Her yere sıçrıyor. Bolca yağlayıp böyle fırının tepsiyle şey verdim. Patlıcanları fırına verdim. O gün de bayağı bir batmıştı. O yüzden bu kir pasak. Bir temizlik yapacağım da biraz daha bekliyorum. Şöyle bir sıcaklar biraz daha azalsın. Evler hala halısız. Bir 10 gün daha beklersem ondan sonra yavaş yavaş bir her yeri bir elleyeceğim yani. Her yer bayağı bir kirli battı artık.
Neyse sağlık olsun ya, yaparız. Panispanyam pişti arkadaşlar. Yalnız şu kısım kağıtlar bu tarafa eğilimli olduğu için orası biraz şekilsiz kabarmış. Olsun. Kremayla düzeltiriz orayı. Şimdi bunun bir ilk sıcaklığı çıksın. Ondan sonra açacağım çemberini. Azıcık böyle bir dursun ya. Çok sıcak. Güzel. Daha fazla sönmezse sönmez diye düşünüyorum. Fena değil yani. Ama dediğim gibi bir önceki yaptığımda bundan bir tık daha güzel kabarmıştı. Şöyle. Bu kremanın birazını ganaj için üzerine ayıracağım. Onun için şöyle yarısını falan kullanacağım buna. Tamam, yeter bu. Yapalım. Böyle çırpıcıyla çırptım arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde. Kıvamı gayet güzel. Şimdi bu dinlensin. Bunun içerisine ben bir pakette benmari usulü çikolata eritip ekleyeceğim arkadaşlar. Ama onu yarın yapacağım. Şimdi bunu dolaba kaldırıyorum. Böyle kremamız gayet güzel oldu. Yarın tekrar buluşuruz inşallah. Ertesi günden tekrar merhaba arkadaşlar. Pastamı yapacağım. Şöyle kekimi çıkarttım. Güzel dinlendi. Şurası yalnız dün ters çevirdim ya, oraya takılmış. Neyse sorun değil. Böyle süt koydum şuna da. Pandispanyayı ıslatmak için ama bu az. Biraz daha ekleyeceğim buna. Bir de şöyle sabah ocağımı güzel temizledim. Ocağım diyorum. Çaydanlığımı temizledim sabah, bakın. İçi pırıl pırıl oldu. Ne koydum? Bir yemek kaşığı toz deterjan koydum. Onunla kaynattım önce. Ondan sonra tekrar böyle bir su koydum, kaynattım. Kokusu falan kalmasın diye. Şimdi bunu dökeceğim. Tertemiz yaptı. 5 dakika kaynatın, onunla bütün sarısını alıyor. Böyle pratik oluyor temizliği. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Bunu iple de ayırıyorlar ama öyle yapabilir miyim bilemedim. Pandispanyayı kestim ama kremayı unuttum ben arkadaşlar. Şöyle kremanın içine böyle 2 tablet çikolata katacağım. Çikolatalı bir krema yapacağız. Bunu benmari usulü eriteceğim. Suyu koydum oraya. Üzerine bu borcam kasem var kırılmayan. Şunun içinde hemen eritelim. Kafam karıştı.
Şöyle erisin. Ağırdan ağırdan altını kısalım. Evet, çikolatamız eridi. Dün ben vanilin eklemeyi unutmuştum.
Gireceğim. Oldu.
Bir aksilik yaşadım. Gülsem mi ağlasam mı bilemedim. Şimdi ben bitter çikolatayı erittim ya. Bitter sütlü karışık erittim. Bunun üstüne döktüm. Dökü dökmez o çikolata dondu. Niye? Kremamı çünkü dolaptan çıkarttım, soğuk. Çikolata sıcak. Dökünce hemen anında da karıştırmadım. Böyle pütür pütür kaldı içinde. Yani çikolatalı bir krema yapacaktım ama böyle tanecikli bir kremaya dönüştü bu. Ama tadı gerçekten çok güzel. Yani laf olsun diye demiyorum, kendim yaptım diye. Gerçekten kremanın tadı çok güzel. Sadece işte böyle çikolatalar tane tane içinde kaldı. Neyse, nazar olsun diyelim. Şimdi artık yapımına geçeceğim.
Ağzımıza çikolata parçacıkları geliyor. Güzel olur.
Evet, çikolata parçaları geliyor ağza. Yani bir sinirlendim, bir canım sıkıldı ama yapacak bir şey yok artık. Bu şekilde yapacağız. Ama dediğim gibi tadı asla kötü değil. Sadece çikolatası <laughs> üstünde hemen dondu böyle. Böyle tane tane oldu. Neyse. Şimdi tabanıma birazcık krema koyacağım ki kekim kaymasın içinde. Şöyle az bir şey bulaştıracağım. Şimdi ilk tabanımızı yerleştiriyorum. Çünkü yine çikolata bulaştırdım. Bir kaza yaşadım. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım. İçerisine bolca muzlu yapacağız. Üzerine birazcık daha krema süreceğim ki muzlar kaymasın. Katı yerleştiriyorum. Bununla dışının kaplamasını yapacağım ama bu birazcık ılıması gerekiyor. Sıcak sıcak direkt dökmeyeceğim üzerine. Şöyle sıyıralım. Şöyle bir şey oldu.
Sizlere pastanın son halini göstereyim arkadaşlar. Böyle süsleme yaptım. Şunlar çok eşit orantıda düzgün çıkmasa da çünkü krema sıkma torbam yoktu. Böyle poşetle ucum var ama torbam olmadığı için başka bir poşet ayarladım. Onunla da biraz sıkıntılı, yani zor oldu. Anca bu kadar oldu. Şöyle küçük 3 tane kalp koyduk. Böyle. Şu kenarlarını bir sileceğim şimdi. Artık dolaba kaldıracağım bunu. Börek yapımına geçtim arkadaşlar. Şöyle 3 tane yumurta kırdım. Bir tanesinin sarısı bunda. Diğer 2 tane yumurtanın sarısını da üzerine sürmek için bunu kenara ayırıyorum. Şöyle peynirli yapacağım. Maydanoz doğradım. Şu peynirleri birazdan ezeceğim bir güzel. Yarım su bardağından böyle biraz fazla sıvı yağ ekleyelim. 2 bardak da süt ekleyeceğim. Ama yufkalar hiç güzel çıkmadı ya. Çok kalınlar bunlar. Şimdi şarjım az arkadaşlar. O yüzden ayrıntılı bir çekim yapmayacağım. Böyle daha önce de yapmıştım bu böreği. Bu tarifle güzel oluyor. Daha önce farklı bir şekilde yapmıştım ama bu sefer böyle kat kat su böreği tarzında yapacağım. Her yufkanın arasına sürerek böyle kat kat diziyorum. Üçüncü kata geldiğimde peynir harcını koyacağım. Üstüne tekrar diğer yufkaları soslayarak kapatacağım. En sonunda üzerine bir tane maden suyu. Onunla böyle 1-2 saat dinlendikten sonra yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim. Ay. O güzel kabarmış. Birazcık da alta koyacağım. Makarnalarım haşlandı. Soğudu arkadaşlar. Makarna salatası yapacağım. İçerisine bir kavanoz garnitür ekliyorum. Şöyle mısırım vardı buzlukta, onu çıkarttım. Şimdi sosu içinde bir diş sarımsak ekleyeceğim. Şöyle çok az bir tık da mayonez ekliyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu şimdi sosunu eklemeyeceğim, yoğurdunu. Bir masa kurulmadan önce hemen karıştırıp öyle servis yapacağım. Doğum günü de kayınvalidemleri de kutlayacağız bugün. Kayınvalidemler demiştim daha önce. Dizinden ameliyat olmuştu. Şu an hala üstüne çok basarak yürüyemiyor. O yüzden onlar da burada yapalım dediler. Öyle her şeyi hazırlayıp oraya götüreceğim. Masayı orada kuracağım. Bu sefer öyle orada kutlanacak. Şöyle garnitürüm hazır. Makarnam. Şimdi bunun ağzını kapatayım. Orada tabağa alacağım dediğim gibi. Börek balon gibi kabardı. Ama bir şey unuttum. Ben bunun altına yağlı kağıt sermeyi unuttum. Çok zor kablatacağım. Artık biraz ılısın, bir sıcaklığı geçsin. Ondan sonra dilimleyip tabağa alacağım bunu da. Birazcık batırmamız gerekiyor.
Pastayı mı süslüyoruz?
Hı hı.
Pastayı mı süslüyoruz?
Batırayım.
Şu boncukları gördün mü? Parlak boncukları.
3 tane yeter mi? Yeter.
Hı?
3 tane yeter. Şu mavi olsun.
Gel sen bir çekeyim önünde. Dün kapanışı yapamadım arkadaşlar. Dün biz doğum günümüzü güzel kutladık. Şöyle hediyeleri de göstereyim size. Bunu amcası almış Ayşe'ye. Elbise çok güzel yakıştı üstüne. Rengi falan modeli çok güzel durdu üstünde. Böyle arkası düğmeli bir tane elbise almışlar. Şöyle dedesiyle bunu beraber aldı Ayşe. Böyle bir pantolon aldı. Bej rengi. Teyzesi de hediyesini kendisi alsın dedi. Seçerek, beğenerek. Öyle o şekilde. Zeynep de bizde bu arada. Böyle eş arkadaşlarıyla 2-3 günlüğüne Mersin'de onların evleri var. Oraya gittiler. Böyle 2-3 gün tatil yapacaklar. Zeynep de o sırada bizde kalacak. Böyle sabah şimdi onlar daha uyuyor. Miran çok geç uyudu. Ta saat 2'ye geliyordu. Miran daha uyanıktı. Bayağı bir salladı salladı uyumadı. Ondan sonra biz geri balkona geçtik. Karpuz kestim. Saat 1:30 falandı yani. Onu yedik. Ondan sonra biz yattık. Zeynep tabii uyutamamış. Şimdi o yüzden de saat 10. Daha uyanmadılar. Biz uyandık. Efe'yi kursa gönderdim. Böyle arkadaşlar. Kapanışı da sizlere burada artık yapalım. Umarım keyifle izlemişsinizdir videomuzu. Beğenerek destek olursanız çok çok sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.